Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PES Mobile'da arkadaş ekleme hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Oyunu açtıktan sonra menüde yer alan ekstra seçeneğini tıklayın. Açılan sayfada sahip araması bölümüne girerek arkadaş olarak eklemek istediğiniz oyuncunun sahip kimliğini girerek aratın. Oyuncu bulunduğu zaman arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Arkadaşlık isteğinizi kabul etmesi durumunda rahatlıkla arkadaş olabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra arkadaş ekleme hatasından kurtulmuş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.